Değerli takipçilerim, öncelikle sizlerden gelen iki hisse sorusu var. Onları cevaplayacağım. Hun Enerji. Görüldüğü üzere bu iki T L civarından yükselerek zirveye on T L seviyesine kadar yükselmiş. Sonra buradan gerileyerek dört T L seviyesinde, aslında üç T L dört T L arasında burada bir fiyat oturması söz konusu olmuş. Demek ki bu hisseyi iki T L civarından arz sonrası yukarıya götürenler aynı şekilde geri getirerek üç T L seviyesinde bir zemin oluşturmuşlar. Bu kağıttan bir şey çıkmaz. Grafiğe baktığımızda manipülasyon kağıt olarak görebiliriz. Şurada bir direnç var dört buçuk seviyesinde. Oraya kadar belki gidebilir. Götürüp getiriyorlardır. Ama buradan çok büyük bir şey çıkacağını zannetmiyorum. Geri çekilmelerde alım yapılması gerekiyor. Örneğin şu üç yirmi beş seviyesindeyken başkaları riske girmiyorken burada riske girdiyseniz elbette nemalanacaksınız. Ve nitekim üç yirmi beşten üç yetmiş ikiye hareket olmuş. Şurada bir direnç var üç yetmiş üçte. Burayı aşarsa devam da edebilir. Nereye kadar devam edebilir? Ne umabiliriz? dört buçuğa kadar umabiliriz. Ancak bu üç yetmiş üç seviyesi zaten direnç buraya gelmiş. Şimdi burada satış yapıp bekleyeceksin. üç buçuğa doğru gerilerse, oradan yukarıya doğru yeniden hareket olursa üç buçuk seviyesinden alım denenebilir. Şu ana kadar almadıysan şu anda yapılacak olan budur. Ama yukarıya gider gitmez onları düşünecek durumda değilsin. Sen zaten üç yirmi beşten girmediysen riske, bu üç yetmiş üçten de girmemen gerekiyor. Sen fırsatları kollayacaksın. Başkaları likit olurken piyasaya gireceksin. Önemli olan nokta bu. Evet, bilanço olarak nedir ne değildir bilmiyorum. Şöyle detayına bir bakayım. altı seksen beş fiyat kazanç oranı, defter değeri dört virgül altmış sekiz lira. Defter değerinin yüzde yirmi altından işlem görüyor. Bunu hak ediyor mu? Şöyle bilançoya bakalım. Şöyle baktığımda hisse istikrarlı bir kar, net kar açıklamıyor. Öz varlıklarını güçlendiremiyor. Dolayısıyla burada bir değerleme bile yapmak kolay değil. Hasılat yüz beş milyon liradan yüz altmış altı milyon liraya yükselmiş. Ama maliyetler de kırk sekiz milyon liradan yüz elli dokuz milyon liraya yükselmiş. Dolayısıyla brüt kar elli altı milyon liradan altı nokta yedi milyon liraya gerilemiş. İşte durum bu. Boşa kürek çeken bir işletme görünümünde. Bir miktar finansman geliri de var. Net işletme sermayesi de düşük olan bir şirket. Şimdi Hun Enerji ile ben değerli takipçilerimin vakit kaybetmesini istemem. Bu nedenle doğru yorum yapıp gerçeği ortaya koymak durumundayım. Bu tür on liraya gitmiş, oradan üç liraya geri gelmiş kağıtlar istikrarsız kağıtlardır ve geçmişteki hareketler, fiyat hareketi bugüne referans olmayacaktır. Bugün geldiğimiz noktada bu kağıda üç lira yetmiş iki kuruş verir misin? Önemli olan bu. Evet, şimdi başka bir kağıda diğer bir arkadaşımın başka bir sorusunu cevaplayacağım. B R K V Y Birikim Varlık Yönetimi. Bakmam lazım detaylarına. Şimdi burada sadece teknik olarak görebiliyorum. Bu arada bu dört saatlik seanslık grafik. Burada da yine bir manipülatif hareket gerçekleşmiş. Aslında bunun yetmiş beş lira ile yaklaşık kırk lira arasında bir fiyat aralığı var. Bu aralıkta büyük bir hareket beklememek lazım. Öncelikle detaylarına yine bakayım. on bir doksan bir fiyat kazanç oranı var. Piyasa değeri defter değerinin üç virgül otuz altı üzerinde. Piyasa değeri üç virgül altı yüz altmış beş milyar lira. Böyle bir işletme, varlık yönetimi. Bilançosuna bakmamız lazım. Net karlılıkta düşüş var. Net faiz gelir giderlerinde düşüş var. Yükümlülüklerde yükseliş var. Dolayısıyla öz kaynak kar marjı gerilemiş durumda. Varlık toplamı yükselmiş. Ancak verimlilikte düşüş var. Bir miktar ertelenmiş vergi geliri yazmış. Faiz gelirlerinde azalma var. Dolayısıyla da brüt karlılığında azalma var. Kısacası eskiye göre çok daha iyi olduğunu düşünemeyeceğim. Teknik olarak takip edilebilir. Bunu, bu hisseyi değerlemiş miydim hatırlamıyorum daha önce. Benim listemde yok. Muhakkak üzerinde çalışmışımdır. Şu an detaylarını hatırlayamayacağım. Yanlış bir şey söylemeyeyim. Şimdilik altmış liradan altmış beş liraya yükselmiş olması kafi gözüküyor. Burada altmış iki buçuğa gerilerse buralarda alım denenebilir meraklısı için. Şimdilik bir düzeltme beklentisi var. altmış beşin üzerinde kalacak ve aşağıya düzeltme yapmayacak olursa, birkaç gün daha altmış beş üzerinde kalacak olursa belki biraz daha yukarıya doğru gidebilir ama altmış beş altına altmış iki buçuğa gerileyecek olursa daha rahat giriş yapılabilir. Ancak ben girer miyim, bu kağıda zaman harcar mıyım diye kendi kendime soruyorum. Böyle bir şey yapmazdım. Zaman kaybından başka bir şey değil. Bu tür hisselerle zaman kaybetmek. İşlem hacmi de düşük. Alırsın ama satmaya kalktığında alacak adam bulamazsın. Dolayısıyla ben takipçilerime daha çok hacimli kağıtlarda işlem yapmalarını tavsiye edeceğim. En doğrusu bu olur. Borsada dört yüz tane biraz daha üzerinde hisse senedi var. Şimdi başka bir kağıda geçelim.
Doğu Aras Enerji burada elli T L aşıldı. Geçenlerde bunun yorumunu yapmıştık. kırk yedi T L civarındaydı. elliye bir saldırı olabilir. elli aşılırsa yukarıya hareket devam edebilir. Hisse ucuz demiştim. elliyi aştı. Ancak şu an kırk altı seviyesinden elli iki seviyesine olan hareket yeterli, kafi olabilir. Burada da bir düzeltme ihtiyacı olabilir. Bunun da devam etmesi için ellinin üzerinde biraz kalabilmesi, gelen satışları karşılayabilmesi gerekiyor. Hisse pahalı değil ama altı aylık bilançosuna dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdilik teknik olarak kısa dönemde bir hareket yaptı. Buralarda yeni giriş yapmanın pek cazip olacağını zannetmiyorum. Burada da bir geri çekilmeyi kollamak gerekiyor. Ve içerisinde bulunduğumuz hafta kırk yedi buçuk elli aralığında işlemlerin geçtiğini, sadece bugün elli liranın aştığını görüyoruz. Bunu da takip etmemiz gerekiyor. Cuma günü de elli lira üzerinde kalabilecek olursa haftaya yüksek bir açılış burada en azından fiyatı elli liranın altına geri çekmeyebilir. Eğer haftaya da elli lira civarında kalabiliyorsa belki daha sonraki hafta yukarıya devam edebilir. Burada biraz beklemeyi daha mantıklı buluyorum açıkçası. Sabretmek gerekiyor. Çok acele hareketler pozitif sonuçlar doğurmayabilir. Bu arada yükselen fiyatların birçok işletme bilanço açısından baktığımızda acaba bunu hak ediyorlar mı sorusunu kendi kendimize sormalıyız. Burası önemli. Şöyle Astor hisse senedini görüyorum. Burada şöyle yüz, yüz beş, yüz sekiz arası. Burada bir direnç var. Bu direnç seviyesine kadar mesafesi var. Burada da geri çekilme olursa doksana doğru tekrar yukarıya hareket olabilir. Ancak daha önceden de söyledim, bilançoyu pek parlak gelecek diye düşünmüyorum. Dolayısıyla bu doksan beş lirayı bile ben şahsen ucuz görmüyorum. Her an sert bir satışla fiyat aşağıya doğru seksen liraya doğru geri gelir, yeni bir en düşük yaparsa ona bile şaşırmam. Dolayısıyla bilançoyu görmeden Astor'da bir hareket yapmayı riskli buluyorum. Şöyle bakarsak zaten zirve noktalara yaklaşmış ve burada yeni bir zirve olma riski var. Spekülatörler bu düşüşte yine diplerden alıp yukarılardan satarak kısa pozisyonlarla al-sat yapıyorlar. Buna devam edeceklerini düşünüyorum. Hem de uzun bir süre bu şekilde geçireceğiz. Hisse bazlı bilançosu iyi gelecek hisselerde hareketler olabilir. Örneğin bir Sabancı Holding'de, bir Koç Holding'de fiyat ucuz olduğu için oralarda yükseliş yaşandığında bunu pek garipsemeyeceğim. Aslında holdinglerin bu sene çok parlak olacaklarını sanmıyorum ama değerleme olarak ucuzlar. Oralarda yapılacak fiyat hareketleri ki bundan sonraki dönemde çok da absürt kaçmayacak. Ama birçok diğer hissede şu an bilançoları biz bilmiyoruz.
patron biliyor. altı aylık bilançolar şu anda patronların cebinde. Haziran ayı tamamlandı. Bizim bu bilançolara vakıf olacağımız zamana kadar belki bir buçuk ay geçecek. O zamana kadar cebindeki bilançoyla birileri trade edecek. Biz online bilanço göremediğimiz için maalesef bizim için bazı şeyler karanlıkta kalmış oluyor. Biz de daha çok teknik olarak değerlendirme yapmaya ve bilançoyu sadece tahmin etmeye çalışacağız. Öyle yapıyoruz. Evet değerli arkadaşlar, hepinize bir sonraki videoda görüşmek üzere başarılar diliyorum.